Merhabalar, ben Oğuz. Uzun bir süre önce Avatar Son Hava Bükücü'nün devam yapımı gelecek diye bir duyuru yapıldı. Aslında bunun videosunu daha önce yapacaktım. Metini falan yazdım ama yayınlanması bugüne oldu. Biraz geç bir video olsa da güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalın algoritmasını düzeltmek için de yorum yapıp beğenirseniz de bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Yeni yapımın ismi Seven Havens olacak ve Legend of Korra'dan sonra geçecek. Aslında bu biraz şüphe uyandırıyor bende. Genel izleyicilerde de bu şüpheyi uyandıracağını düşünüyorum. Çünkü Son Hava Bükücü ve Legend of Korra arasında kısa bir zaman olmasına rağmen teknoloji inanılmaz hızlı bir şekilde ilerlemişti. Son Hava Bükücü'deki mistik yapı, özel güçler falan Legend of Korra'da bayağı basitleştirilmişti. Hani Avatar Son Hava Bükücü'deki o mistik havayı bulacağımızı çok düşünmüyorum ben. Bambaşka bir Avatar evreni izleyeceğiz gibime geliyor. Zaten açıklamalar da bu yönde geldi. Aslında Netflix'in yaptığı live action Avatar Son Hava Bükücü'de de Mike DiMartino ve Brian, soy ismini tam olarak söyleyemedim, Konietzko vardı. Ama Netflix'in saçma sapan diretmeleri yüzünden bıkmışlardı ve kendi stüdyolarını kurmuştu. Yapımın güzel olacağını düşünmememin sebebi de tam olarak bu. Başka yönetmenlerin ya da firmaların ya da yapımcıların, artık ne derseniz, yapımın hikaye sürecine dahil olmaları çok zor, imkansız çünkü kendi stüdyoları var. Durum böyle olunca da kendi istediklerini ekrana yansıtabilecekler. Yani saçma salak bir Avatar filmi ya da çok popüler veya zengin olduğu için çok güzel bir şekilde hype'ladıkları Son Hava Bükücü'nün live action filmi gibi olmayacak. Durum böyle olunca da en başta dediğim gibi ben umutlu bir şekilde bekliyorum güzel bir şeyler çıkacağını. Yeni duyurulan yapımın konusuna biraz baktım. Bildiğiniz üzere bu kanal Avatar Son Hava Bükücü'nün videolarıyla yükselmişti. Bundan dolayı da Avatar evrenindeki bütün hikayelere neredeyse çok hakimim. Gelin geçmişte nelerden etkilenmişler yeni yapımda onlara bakalım. Yeni Avatar'ın bir toprak bükücü olacağını her zaman söylüyorlardı. Bu zaten sıraydı. İzleyiciler de, yani yapımı sevenler de bunu biliyordu. Yapım Korra'dan sonraki evrende geçeceği için, Korra döneminde de dünya yeniden yapılandığı için Son Hava Bükücü evrenindeki Aang'in en güçlülüğü elinden alınıyor. Korra en güçlü avatar olarak nitelendirilecek. Korra'yı çok sevmeyen insanlar vardı. Bunu da anlıyorum nedenini ama ben Legend of Korra yapımını çok seviyorum. Sevmediğim yönleri de yok değil. Nedenini öğrenmek istiyorsanız üstte kartlardan gidebilirsiniz videoya. Bunu anlatmıştım daha önce. Kısaca da değinecek olursam Legend of Korra yapımında evren neredeyse tamamen değişmişti. Birçok kişi de son hava bükücü olan o mistik yapıyı bekliyordu. Ama bir baktılar bambaşka bir dünya var ve onların beklediği yapım bu değildi. Ama benim açımdan bakarsanız devam yapımları eskisini tekrar eden yapımlar oluyor genelde. Legend of Korra'da yapımcılar bunu çok güzel bir şekilde açtılar ve bize bambaşka bir evrende Avatar'ın nasıl olacağını, neler yapacağını falan gösterdiler. Yani evrenden kastım işte bambaşka bir dünyada, bambaşka bir zaman diliminde. Yeni gelecek Avatar yapımına dönecek olursak da ikiz kardeşler var ve bunlardan bir tanesi Avatar. Bir tanesi Beyaz Lotus tarafından güzel bir şekilde yetiştirilirken Avatar olan kişi kimsesiz gibi yetiştiriliyor. Yani ilk başta Avatar'ı bulamıyorlar. Burada esinlendikleri hikaye, yani daha önce videolarımı izleyenler bunu anlayacaktır.
Avatar Kyoshi'nin hikayesi. Avatar Kyoshi'nin hikayesinde de Kyoshi şans eseri tespit edilmişti. Kyoshi'den önce başkasının avatar olduğunu düşünüyorlardı ve özel eğitimlere hep o girmişti. Ön planda tutulan karakter de oydu. Kyoshi de kimsesiz bir çocuktu. Böyle bayağı fakirlik içinde yaşıyordu. Bir şekilde bir şiir okuduğunda geçmişte bir avatarın yazdığı şiiri okuduğu anlaşıldığında avatar olduğu anlaşıldı onun da. Tabii çok böyle detaylı bir hikaye. Yine kartlara koyuyorum. Oradan da Kyoshi'nin hayatını izleyebilirsiniz. En büyük esin kaynaklarından bir tanesinin daha önce yayınladıkları kitap olan Kyoshi'nin hayatı olduğunu düşünüyorum. Yapımcılar Avatar Son Hava Bükücü'yü ilk yaptıklarında bu kadar sene geçmesinden sonra dünyayı yeniden genişleteceğimiz hiç aklımıza gelmemişti demişti. Yani yeni hikayeler önceden tasarlanmış hikayeler değil. Tabii ki geçmişte bağlantıları olacak ama birbiriyle çelişen bilgiler olacağına eminim. Bu yapımcıların en çok sevdiğim yönü biraz önce de Legend of Korra'da bahsettiğim üzere bize farklı evrenleri, farklı dünyaları çok güzel bir şekilde izletiyorlar. Yeni çıkacak olan Avatar The Seven Heaven'da da bilinmeyen bir felaket olayı var. Bilinmeyen bir felaket olayından sonra dünya bambaşka bir hale evrilecek. Biz de ne izleyeceğiz burada? Bambaşka bir dünyada bambaşka bir Avatar'ın hikayesini izleyeceğiz. Yani olay kendisini tekrar etmeyeceği için güzel yeni maceralar bizi bekliyor olacak. İkiz kardeş olmalarından dolayı ortaya bir teori atıldı. İki kardeş de bir nebze de olsa Rava'nın ruhunu taşıyacaklar. Teoriye göre de Korra'da gördüğümüz bu karanlık taraf, aydınlık taraf muhabbetini tekrar izletecekler bize. Ama ben bu teoriye katılmıyorum çünkü bu hikaye en tutulmayan hikayeydi. Bir kısımda diyor ki yeni avatar Rava'nın değil Vatu'nun avatarı olacak ve onun hikayesi tarafından devam edecek. Ama şöyle bir şey var. Vatu dünyayı kaosa sürükleyen bir karakterdi. Daha doğrusu kaos olmasını isteyen bir karakterdi. Kaos olduğu için de hani Avatar'ın pek bir manası kalmayacak çünkü büyük bir felaket olmuş. Felaket sonrasında da bir şeyler düzeltilmesi gerekecek ve bunu da Avatar yapacak diye düşünüyorum ben. Vatu'nun teorisi bana çok mantıklı gelmedi. Yalan söylemeyin burada. İkiz kardeş olmalarında şöyle bir şey düşünüyorum ben. Kardeşlerin ikisi de Avatar olabilirler ama ikisi bir olmadığı sürece Avatar'ın tam gücünü kullanamayacaklarmış gibi geliyor bana. Yani bir taraf kötülüğü seçtiği zaman diğer taraf düzeni koruyamayacak. İkisi de beraber olmalılar. Beraber bir şekilde çalışmalılar ki Rava'nın ruhunu bir şekilde birleştirip kullanabilsinler. Ben şuna inanıyorum, bu benim teorim, belki yanlış da olabilir. Rava'nın ruhu ikiye bölünecek. Avatar olarak Beyaz Lotus tarafından yetiştirilen bu kardeş diğer kardeşi yanına gelmeden avatar gücünü kullanamayacak. Tek başına büyüyen kardeş de avatar gücünün bir kısmını kullanabilecek gibi geliyor. Ama ikisi birleştikten sonra gücü gerçekten kullanmaya başlayacaklar. Aslında burada kilit noktalardan bir tanesi iki kardeşin anlaşıp anlaşamayacağı. Çünkü iki kardeşin bir noktada ayrıldıkları var hikayede. Ama hangi noktada ayrıldıkları bize anlatılmadı. Daha bebekken mi ayrıldılar yoksa birbirlerinin varlıklarını biliyorlar mı? Bana soracak olursanız bilmiyorlar ama hissediyorlar. Çünkü ikisinde de Rava'nın ruhu var.
Birinin hayatı çok kolay geçmişken diğerinin hayatı çok zor geçmesinde bir çelişki olacak. Çelişkiden kastım iki kardeş arasında böyle bir kıskançlık krizi mi denir? Sen benden iyi yaşadın, avatarlığı hak etmiyorsun, işte benim kardeşim değilsin gibi bir kavga mı çıkar? Bir anlaşmazlık olacağını düşünüyorum ilk başta. Zaten yapımın ilk başında bize büyük felaketi gösterecekler. Yani felaketin ne olacağını değil. Felaketten sonraki hayatı gösterecekler. Dünyada neler olmuş. Büyük bir ihtimalle de 4 tane ulus olmayacak artık. Yapımdan da anlayacağınız gibi Seven Heaven 7 tane sığınak olacak ve bu 7 sığınağın düzenini sağlamaya çalışacaklar. Belki insanlar dışında da insanlığın tehdidi olan bir varlık ya da varlıklar olabilir dışarıda, onu bilmiyorum. Onunla ilgili hiçbir açıklama yapmadılar. Yani bükücülerin birbirleri olan savaşları değil, düzeni sağlama konusunda bir hikaye izleyeceğiz. Yapımın ilk bölümlerinde büyük bir ihtimalle kardeşlerin birbirlerini bulması, birbirlerine alışması ve birbirleri arasındaki çekişmeleri de izleyeceğiz. Devamında da bir şekilde barışacaklar ya da beraber çalışmayı öğrenecekler ve dünyadaki bu düzeni sağlamaya çalışacaklar. Bu 7 sığınaktaki insanların düzeni nasıl sağlayacaklar? Bununla ilgili hani biraz düşündüm ama bana en çok mantıklı gelen şey bu büyük felaketten sonra insanlığı tehdit eden bir suç ya da unsurun olması olacak. Yani ruhlar diye düşünüyorum ama ruhlar konusunda hani çok bayat oluyor. Yani sığınaktaki insanlar ruhlar neden tehdit etsin ya da dünyayı tekrar ruhlar mı ele geçirmeye çalışacak? Bunu bilmiyorum. Ama böyle bir şey yaparlarsa da ilk Avatar'ın hikayesini tekrar izlemiş oluruz. Bu da sıkıcı olur. Bayar yani. Tabii ki bu sığınaklar arasında çekişmeler olur. Onlar arasındaki düzeltmeyi yapmaya çalışırlar. Düzeni kurmaya çalışırlar ya da çalışır. Bu tamamen benim teorim. Ama sonrasında başka tehditlerin de olacağını düşünüyorum. Ya benim umduğum şey şu aslında. Film dizi yapımlarında şöyle bir güzel detay var. Bunu direkt avatarlarla örneklendireceğim. Son Hava Bükücü serisine baktığınız zaman kötü karakterimiz bir ve baştan sona kadar o karakteri yenmeye çalışıyorlar. Kötü karakteri ilk başta gizli tutuyorlar, bizi meraklandırıyorlar ve o gizli olan karakter bizim için çok güçlü biriymiş gibi gözüküyor. Sonradan da Ateş Lord'u işte ortaya çıkıyor ve Avatar onunla savaşıyor, yeniyor. Ama Legend of Korra'da kötü yaptıkları şey şuydu. Her sezonda farklı kötü karakterler gördük. Böyle olunca da hikaye bölük pörçükmüş gibi geliyor izleyiciye. Bir kötü karakteri zaten yeneceğini düşündüğün için hani izlemiyorsun ya da sevmiyorsun. Bunda öyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Kötü karakter bir tane olacak. Önce kendi işlerindeki çelişki, sonra kötü karaktere olan karşı savaşı izleyeceğiz. Belki sizin farklı düşünceleriniz vardır. Yorumlarda belirtirsiniz. Video buraya kadardı. Sizin fikirleriniz neler? Gerçekten bekliyorum. Yorumların hepsini okuyoruz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.